Evet arkadaşlar, bu dersimizde yamuk ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuzda A B C D dik yamuğu verilmiş ve X isteniyor. X'i bulabilmek için hemen C noktasından aşağıya doğru bir dikme inelim. Bu dikmenin A B'yi kestiği noktaya K dediğimizde K dediğimizde A D uzunluğu X ise C K uzunluğunda X olması gerekiyor. D C uzunluğu X eksi bir ise o zaman bu alt tarafta X eksi bir olur. A B uzunluğunun tamamı iki x artı bir olduğu için o zaman K B uzunluğuna x artı iki kalacak. Buradaki C K B dik üçgeninde Pisagor bağıntısı kullandığımızda x'in karesi artı x artı ikinin karesi eşittir x artı dördün karesine. Şimdi normalde burada x artı ikinin karesini ve x artı dördün karesini açtığımızda x'i bulabiliriz. Ama bunu açmadan bu üçgenin biz özel bir üçgen olduğunu da görebiliriz. Burada x yerine altı yazdığımızda bu altı, sekiz, on üçgen olduğu için x'in altı olması gerekiyor. Cevabımız E olacak. İkinci soruda yine A B C'de bir dik yamuk ve bizden A B uzunluğu isteniyor. B'de açıortay olduğuna göre biz buradaki açılara alfa alfa dediğimizde Z kuralından dolayı D açısının da alfa olması gerekiyor. Dolayısıyla D C B üçgeni bir ikizkenar üçgen oldu. O zaman B C uzunluğu beş ise D C uzunluğunun da beş olması gerekiyor. Burada hemen C noktasından yine aşağıya doğru bir dikme atalım ve bu dikmenin A B'yi kestiği noktaya yine K diyelim. D C uzunluğu beş olduğuna göre A K uzunluğunun da beş olması gerekiyor. A D dört ise o zaman burada C K uzunluğu da dört olacak. C K B dik üçgenine baktığımızda bu üç, dört, beş üçgenidir. O zaman K B uzunluğunun üç olması gerekiyor. O halde A B üç ile beşin toplamı sekiz olacak.
Üçüncü soruda A B C D dik yamuk ve bizden B C uzunluğu isteniyor. A D C dik üçgenin kenarları üçe beş olduğuna göre A D uzunluğunun dört olması gerekiyor. Çünkü bu üç, dört, beş üçgenidir. A'dan aşağıya doğru bir dikme indiğimizde bu dikmenin de yine X olması gerekiyor. O halde A D C dik üçgeninde biz Öklit bağıntısını kullandığımızda beş ile X'in çarpımı, yani D C tabanı ile bu tabana ait yüksekliğin çarpımı üç ile dördün çarpımına eşittir. X de buradan on iki bölü beş olur. O da on ikiyi beşe böldüğümüzde iki nokta dört olacak. Dördüncü soruda A B C D dik yamuğunun alanı isteniyor. C E ile E B eşit olduğuna göre E orta noktasından hemen karşı kenara doğru şöyle bir dikme iniyoruz. Noktaya K diyelim. C E ile E B eşit ve K E doğrusu ile A B doğrusu da birbirine paralel olduğu için A D'nin tamamı on altıyı biz sekiz sekiz bölebiliriz. Buradaki A K E üçgenine baktığımızda sekiz on beş on yedi üçgenidir. O halde E K uzunluğu on beş olacak. Burada dik yamuğun alanını bulurken on altı ile on beşin çarpımı bize direkt alanı veriyordu. Bu da iki yüz kırk olacak. Beşinci soruda A B C'de bir yamuk alt taban ile üst taban verilmiş, S bir alanı ile S iki alanının oranı soruluyor. Burada hemen B D köşegenini çizeriz. B D köşegenini çizdiğimizde e, yamukta alt taban ile üst taban birbirine paralel olduğu için buradaki A D E üçgeni, E D B üçgeni ve D C B üçgeni yükseklikleri aynı. Dolayısıyla alanlar oranı tabanlar oranına eşit olacak. O halde şu altıya altı S alanı gelirse, yani D C B üçgeni alanı altı S olursa ikiye de iki S alanı gelecek. O halde E D B üçgenin alanı iki S. A D E üçgenin alanı da taban sekiz olduğu için sekiz S olmalı. Bunları da yerine yazdığımızda S bir alanı sekiz S bölü S iki alanı da sekiz S. altı S ile iki S'in toplamı sekiz S. Bunları da oranladığımızda cevabımız bir olacak.
Altıncı soruda A B C D dik yamuğunda altmış derece verilmiş. A D uzunluğu iki kök üç olarak verilmiş ve alan isteniyor. Hemen A D C üçgenine baktığımızda altmış var, doksan var. O zaman D A C açısının otuz derece olması gerekiyor. Dolayısıyla tamamı doksan olduğu için buradaki C A B açısı altmış derece olur. altmış var, doksan var. O zaman buradaki B açısını da biz otuz derece diyebiliriz. Buradaki A D C üçgenine baktığımızda altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı iki, otuzun karşısı iki olmalı. doksanın karşısı da dört olacak. A C B üçgenine baktığımızda da otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı iki katı sekiz olur. Dolayısıyla bu yamuğun alanı alt taban sekiz artı üst taban iki çarpı yükseklik iki kök üç bölü iki. Buradan da ikileri sadeleştirdik. sekiz iki daha on. Kök üç ile çarpınca alanın on kök üç olması gerekir. Yedinci soruda A B C D dik yamuğu verilmiş ve alan isteniyor. Hemen C noktasından aşağıya doğru bir dikme iniyoruz. C'den indiğimiz dikmenin A B'yi kestiği noktaya K diyelim. A D uzunluğu sekiz olduğuna göre indiğimiz dikme de sekizdir. D C uzunluğu dört ise o zaman A K uzunluğunun dört olması gerekir. K B'ye A diyelim. Dolayısıyla A B uzunluğu dört artı A. A B kenarı ile B C kenarı eşit olduğuna göre B C kenarı da A artı dört olur. Buradaki C K B üçgeninde, dik üçgeninde Pisagor bağıntısı kullanırsak A'nın karesi artı sekizin karesi A artı dördün karesine eşit. Buradan da yine işlem yaptığımızda A altı çıkar. Çünkü bu bir altı, sekiz, on üçgenidir. O halde yamuğun alanı A yerine altı yazdığımızda alt tabanı dört, altı daha on artı üst taban dört çarpı yükseklik sekiz bölü iki alanı verecek. sekiz ile ikiyi sadeleştirdiğimizde yukarıda dört kalır. on dört ile dördü çarptığımızda da A B C D yamuğun alanını elli altı olarak buluruz. sekizinci soruda A C uzunluğuna A dediğimizde B C uzunluğunun iki A olması gerekiyor. Hemen yazıyorum. A C uzunluğu A, B C uzunluğu iki A. A, B, C dik üçgeninde kenarlar A'ya iki A ise doksanın karşısı Küçük olan kenarın kök beş katıydı. O halde A B uzunluğu A kök beş olmalı. Bizden istenen A D C üçgeninin alanı ile A B C üçgeninin alanlarının oranı. Şimdi ben burada A D C üçgenindeki şu A açısına alfa dersem, alfayı doksan dereceye tamamlayan şu A C D açısı beta. Dolayısıyla C A B açısı da beta olur. Beta doksan, o halde B açısı alfa. Dolayısıyla buradaki A D C üçgeni ile A C B üçgeni birbirine benzer. E zaten alanlar oranı da benzerlik oranının karesi idi. Üstteki üçgende yani A D C üçgeninde doksanın karşısı A bölü A B C üçgeninde doksanın karşısı A kök beş. Bu benzerlik oranı, benzerlik oranının karesi alanlar oranıydı. Buradan A'ları sadeleştirip karesini aldığımızda cevabımız bir bölü beş olacak. Dokuzuncu soruda A B C'de bir yamuk, E F orta taban, K L uzunluğu x eksi bir. K L'ye x eksi biri yazdık. A B uzunluğu iki x artı üç, A B uzunluğuna da iki x artı üç yazıyoruz. E F orta taban olduğuna göre E D ile E A uzunluğu birbirine eşit. Aynı şekilde F C uzunluğuyla F B uzunluğu birbirine eşit olacak. Burada A D C üçgenine baktığımızda biz E K uzunluğuna A dersek orta tabandan dolayı D C uzunluğu iki katı yani iki A olacak. E K uzunluğuna A dediğimizde D C iki A. Bir de A B D üçgenine baktığımızda buradaki E L orta tabandır. Yani E L uzunluğu A artı x eksi bir iki x artı üçün yarısına eşit olacak. Orta taban olduğu için. Buradan da içler dışlar çarpımı yaptığımızda iki a artı iki x eksi iki iki x artı üçe eşit. E zaten buradan iki x'ler gittiğinde iki a'nın değeri beş olur. Bizden C D isteniyor. C'de de iki a olduğuna göre cevabımız beş olacak. onuncu soruda bizden E F isteniyor. Yine E noktasından şöyle aşağıya doğru bir orta taban çizeriz. Şuna K noktası diyelim. E K A B C D dik yamuğunun orta tabanı olduğuna göre alt taban ile üst taban toplamının yarısıdır. altı ile iki topladım. sekiz yaptı. sekizin yarısı dört.
B C uzunluğunun tamamı on. O halde çizdiğim orta taban onu beş beş bölmeli. O zaman F K uzunluğuna üç kalır. Buradaki E F K dik üçgeninde de Pisagor bağıntısı kullandığımızda üç, dört, beş üçgeni olacak. on birinci soruda A B C'de ikizkenar yamuk verilmiş ve alan isteniyor. Hemen buradaki D A C açısına alfa diyorum. İkizkenar üçgen olduğu için A C D açısında alfa olması gerekir. İç ters açı özelliğinden dolayı, yani Z kuralından dolayı C A B açısı da alfa olacak. İkizkenar yamukta taban açıları eşitti. A açısının tamamı iki alfa ise o zaman buradaki B açısı da iki alfa olacak. A B C üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğu için hemen buradan üç alfa eşittir doksan deyip alfayı otuz derece olarak buluruz. Alfayı otuzu şöyle yazalım. O zaman şuradaki açı da otuz, B açısının tamamı altmış. Burada doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altıdır. Yani B C uzunluğu altı. O zaman A D uzunluğu da altı, B C uzunluğu da altıdır. Burada yamuğun yüksekliğini bulmak için C'den aşağıya doğru bir dikme indiğimizde doksanın karşısı altı ise şuradaki açı otuz derece, otuzun karşısı üç, altmışın karşısı da üç kök üç olur. Dolayısıyla yamuğun alanı alt taban on iki artı üst taban altı çarpı yükseklik. Yüksekliği de üç kök üç bölü iki. Buradan da on sekizi ikiye böldüm dokuz. üç ile çarptığımızda alan yirmi yedi kök üç olacak. on ikinci soruda A B C D dik yamuğu verilmiş ve alanı isteniyor. Alt tabanı belli, yüksekliği belli. Bizim burada yapmamız gereken üst tabanını bulmak. Buradaki D C uzunluğuna A dersek o zaman A H uzunluğu da A olacak. H B uzunluğuna da on eksi A kalır. A C B üçgeninde Öklit bağıntısını kullandığımızda dördün karesi A ile on eksi A'nın çarpımı olacak. altı eşittir A çarpı on eksi A olur. Buradan A'nın ya iki ya da sekiz olması gerekir. Ama A H uzunluğu B H uzunluğundan daha küçük olduğu için sekizi alamayız. Dolayısıyla ya, al, yamuğun alanı alt taban on artı üst taban iki çarpı yükseklik dört bölü ikiden cevabımız yirmi dört olacak.
on üçüncü soruda K L B C yamuğunun alanı A L K D yamuğunun alanının iki katıymış. Hemen burada A L uzunluğuna biz A dersek L B uzunluğu on dört eksi A olur. K L yüksekliğine de H deyip alanı bulalım. K L B C yamuğunun alanı bulurken alt taban on dört eksi A artı üst taban beş çarpı yükseklik H bölü iki eşit olacak. A L K D yamuğun alanında da alt taban iki artı üst alt taban A artı üst taban iki çarpı yükseklik H bölü iki olacak. Yalnız iki katı olduğu için iki ile çarpıyoruz. Buradaki H'lar ve ikiler sadeleştiğinde on dört eksi A ile beşi topladım. on dokuz eksi A eşit olacak. Buradaki ikiyi içeri dağıttığımızda iki A artı dört olur. dördü sol tarafa attım on beş. Eksi A'yı sağ tarafa attım üç A. üçe böldüğümüzde de buradan A'nın beş olması gerekiyor. Bize de A sorulmuş. on dördüncü soruda yamuğun çevresi isteniyor. Buradaki A D C açısına biz alfa dersek A B C açısı iki alfa. A D C açısına alfa dedik. Dolayısıyla A B C açısı iki alfa. Burada hemen A noktasından B C'ye paralel olacak şekilde bir doğru çizelim. Dolayısıyla A B uzunluğu altı ise buradaki K C uzunluğunun altı olması gerekir. B C uzunluğu sekiz olduğuna göre A K uzunluğu da sekiz. Burada A K C B bir paralel kenar olur. Paralel kenarda karşılıklı açılar eşit olduğu için K açısının iki alfa olması gerekir. A D K üçgenine baktığımızda iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. O halde iki alfadan alfayı çıkardığımızda D A K açısı alfa olacak. Dolayısıyla burada A K uzunluğu ile D K uzunluğu eşittir. Çünkü taban açıları birbirine eşit. O zaman D K uzunluğunun sekiz olması gerekiyor. O halde yamuğun çevresi alt taban on dört, üst taban altı, yan kenarlar da dört ile sekiz. Bunları topladığımızda çevresi otuz iki olacak.
Bir soruda A B C D yamuğunun çevresi isteniyor. Bu sefer yine C noktasından A D doğrusu, doğru parçasına paralel olacak şekilde şöyle bir doğru çizelim. Bu paralelin A B'yi kestiği noktaya K diyoruz. A D ile C K birbirine paralel. O halde A K C'de bir paralel kenar olduğu için C K uzunluğu da beş olur. A açısı yetmiş beş derece ise yöndeş açıdan dolayı C K B açısı yetmiş beş derece olur. yetmiş beş, otuz daha yüz beş. Dolayısıyla K C B açısına yetmiş beş derece kalıyor. Dolayısıyla buradaki K B uzunluğu ile B C uzunluğu da birbirine eşit çıktı. D C uzunluğuna A dersek A K uzunluğu da A. A B'nin tamamı on iki olduğu için K B uzunluğuna on iki eksi A kalır. İkizkenar üçgen olduğu için B C uzunluğu da on iki eksi A olacak. O halde yamuğun çevresi alt tabanı on iki, üst tabanı A, yan kenarlar da beş ile on iki eksi A. Buradan topladığımızda A'lar gider. Çevresi de buradan yirmi dokuz olacak. Altıncı soruda A B C D dik yamuğu ikizkenar yamuk ve bizden alan isteniyor. Hemen yine D noktasından şöyle aşağıya doğru bir dikme iniyoruz. Bu dikmenin A B'yi kestiği noktaya K diyelim. İkizkenar bir yamukta dikmeler inilince buradaki H B uzunluğu ile A K uzunluğunun birbirine eşit olması lazım. O halde A K uzunluğu dört olur. A E'nin tamamı altı olduğu için K E'ye iki kalacak. D C uzunluğu sekiz. O zaman K H uzunluğu da sekizdir. O halde E H uzunluğuna altı kalır. İndiğim dikmeye H dediğimde Öklit'ten H kare altı çarpı dört, yani H kare yirmi dört olduğu için buradan H'ın iki kök altı olması gerekiyor. H iki kök altı. Bizden yamuğun alanı istendiği için bulalım. Alt taban topladığımızda şöyle on altı yapıyor. Artı üst tabanda sekiz çarpı yükseklik iki kök altı bölü iki. Buradan ikiler gittiğinde yirmi dört kök altı olacak.
on yedinci soruda A B C'de ikizkenar yamuğun yüksekliği isteniyor. Hemen şu aradan aşağıya doğru bir dikme inelim ve bu yüksekliği bulmaya çalışalım. Şurası doksan derece, bu tarafta doksan derece. İkizkenar yamukta köşegen uzunlukları birbirine eşit olduğu için kenarların eşit olması gerekiyor. O halde A B uzunluğunun tamamı dokuz olduğuna göre ikizkenarda inilen dikme tabanı ikiye bölüyor. O halde dokuz bölü iki, dokuz bölü iki olur. Muhteşem üçlüden dolayı bu yüksekliğin de dokuz bölü iki olması gerekir. Aynı şekilde yukarısı da üç bölü iki, üç bölü iki muhteşem üçlü. Bu uzunluk da üç bölü iki. O halde yamuğun yüksekliği dokuz bölü iki ile üç bölü ikiyi topladığımızda on iki bölü ikiden altı olmalı. sekizinci soruda A B C'de ikizkenar yamuğu verilmiş ve alan isteniyor. Hemen C noktasından şöyle aşağıya doğru bir dikme iniyoruz. İndiğimiz dikmeye A B'yi kestiği noktaya K diyelim. Biz A E uzunluğuna A dersek K B uzunluğu da A. E B uzunluğu on iki olduğuna göre E K uzunluğuna on iki eksi A kalır. Dolayısıyla üst taban da on iki eksi A olacak. O halde yamuğun alanı alt taban A artı on iki, üst taban on iki eksi A çarpı yükseklik dokuz bölü iki. Buradan A'lar gitti. on iki, on iki, yirmi dört çarpı dokuz bölü ikiden yüz sekizi bulmuş oluruz. Bu şekilde bir soru çözümü dersini daha bitirmiş olduk. Size iyi çalışmalar arkadaşlar.